Ne yapalım? Madem paraya ihtiyacımız var, hesabımızdan gerektiği kadarını çekeceğiz artık.
Bizim için vadeyi mi bozacaksın?
Çok babasın baba.
Yok hayatım, tam olarak öyle değil.
Canım, canım, canım.
Şimdi Canan...
Ne düşünceli adamsın sen böyle.
Ama bak şimdi...
Ay!
Arkadaşlar babam bizim için vadeyi bozuyor.
Ne? Vadeyi mi bozuyor?
Vade mi?
Kenan Baba.
Öyle değil o işler.
Kenan Baba. Ay hanımlar, Kenan da bizim için vadeyi bozuyor.
Maşallah ne kocalar var.
Hayatım, sana elma soydum.
Önce de.
Arkana yastık.
Gazeten de burada baba.
E o zaman benden günah gitti. Ver oğlum yastığı sen. Yavrum şöyle koy yastığı. Bir elma alayım oradan.
Bir dakika, bir dakika. Yapı Kredi'de vade bozulmuyormuş ki zaten.
Artık hesabınızın vadesini bozmadan rahat rahat para çekebilirsiniz.
Ya. Vade bozulmuyor da benim karizma çok fena bozuldu yani.
Çünkü Yapı Kredi'de esnek vadeli mevduat hesabı var.
Yapı Kredi hizmette sınır yoktur.